Herkese merhaba. İnsana Güven kanalında sizlere online bazı eğitimler, içerikler sunmayı hep çok seviyoruz. Bu yeni başlayan online eğitimimizde aslında zen ile ilgili. Zen aslında Hindistan'da başlamış olmasına rağmen sonra birçok ülkeye yayılıyor ve etraf bölgelerdeki birçok ülkede çok ciddi bir felsefe haline geliyor. Burada en önemli zen felsefesi şu: herkes Buda doğasına sahip olabilir. Bu arada tabii ki Buda doğası deyince insanlar bunu sadece dini bir şey olarak düşünüyorlar. Ama Buda doğası dediğimiz işte Mesih bilinci denilen batıdaki bilinç de aynı. Yani aydınlanma noktası, aydınlanma halinden bahsediliyor. Türkçe'de hal deniyor. Çok çok güzel anlatıyor aslında. Hem basit hem böyle içe dönük bir hissi var. Ve herkes Buda doğasına sahip. Yani burada özel insan, şu insan daha iyi gibi bir ayrım asla yok. Tamamen sınıfsal ayrımlara uzak bir yaklaşım var. Ve herkes bu doğanın uyanışı için günlük yaşamda basit pratikler yapabilirler. Yani zen de çok büyük, patlayıcı, böyle büyük büyük hislerle meditasyonlar ve uygulamalardan ziyade çok basit, rutin hayat içerisindeki uygulamalardan bahsediliyor. Hatta böylesine zen bir videoda arka tarafın bu kadar karışık olması da aslında bir paradoks. Ama biz zaten burada öğretiyi anlatmaya çalışıyoruz. Çok daha basit bir yaşamdan bahsediyor. Bununla ilgili bir hikaye var. Sakyamuni Buda bir gün bütün öğrencilerini bir yerde topluyor. Bir bahçede, bir alanda ve bir vaaz verecek aslında. Kendine göre bazı felsefeleri paylaşacak. Kendi hayatında edindiği bir şeyleri paylaşacak. Ve o gün aslında zen ile ilgili bir konuşma yapılması bekleniyor. Ve Sakyamuni Buda eline bir çiçek alır ve hiçbir şey söylemez. Sadece sessizce durur. Ve Kaspaya Buda rivayete göre bu sessiz iletişimde zen ile ilgili birçok bilince kendi başına ulaşmıştır ve bundan sonra zen bilgeliklerini etrafa anlatan bir kişi olarak o da hayatına devam eder. Burada aslında hani düz baktığımızda biraz garip geliyor ama derinlemesine baktığımızda ben de hep kendi seminerlerimde şunu söylüyorum. Bana bazen hakikat ne, şu nedir gibi hayatta çok büyük sorular soruyorlar. Ben de bu anlatılabilir değil, anlaşılabilir bir şey diye cevap veriyorum. Yani burada tasavvuftaki bilgi ve idrak arasındaki farktan bahsediyoruz. İşte zen aslında kutsal metinleri olmayan, her ne kadar varmış gibi gözükse de birçok okulda ve bu okullardan ilki Dhyana denilen bir farklı farklı söylem şekilleri var ama Dhyana denilen bir okuldan çıktığı söyleniyor Hindistan'da. Baktığımızda kutsal metinlerin okunması Zen'de önemli değil. Çünkü bu kutsal metinlerin aslında ezberlenmesi veya dışsal bir cevap olarak gelmesi istenmiyor. Bunun yerine Kişinin doğru yolu, yani kendi içsel yolculuğundaki aydınlanma yolunu sezgisel olarak bulması gerektiğini düşünüyorlar. O yüzden burada çok büyük bir fanatizm yok, teorik paylaşımlar çok yok, tamamen pratik uygulamalar ve meditasyon ve anlayışın geliştirilmesi üzerine aslında o zen bilgeliğinin içimizde ortaya çıkacağı söyleniyor. Aslında çok değerli çünkü günümüzde birçok insan kendi dinine, kendi öğretisine çok bağlı olduğunu söylese de, birçok şey ezbere bilse de, konuşsa da uygulamada konuştuklarıyla aynı olmadığını görüyoruz. Ve hakikaten de belki de dünyanın bu şekilde olma nedenlerinden biri bu. Yani bir insan ahlakın önemli olduğu bir dinde birinin hakkını yiyorsa, işinde kaytarıyorsa, başka birinden bir şey çalıyorsa, dedikodu yapıyorsa, kötülük ediyorsa zaten o anlattıklarının önemi kalmıyor. O yüzden bu videoda eğitime başlamadan evvel sizden istediğim bir şey var. Amacımız İnsana Güven kanalında da hayatta da her coğrafyanın, her kültürün kendine göre bir zenginliği var. Ve bu zenginlikleri ötekileştirmeden, birbirinden üstün ve alçak tutmadan, birbiriyle savaştırmadan, fanatizm yapmadan her birindeki bilgeliği kendi kalbimize sığdırabiliriz diye düşünüyorum. Sizden ricam bu eğitimin videoları, meditasyonları, birçok pratik uygulaması paylaşılmadan evvel bu haftaki videodan sonra zen ile ilgili biraz araştırma yapın. Bir bakın bakalım sizde nasıl hayatınızın içine girebilir. Mesela Batı'da zen tabii ki tapınaklarda ve böyle ağır koşullarda yapılmıyor ama insanların günlük hayat içerisinde kendi bilgeliklerini duyabilmeleri için minik pratiklerin olduğu, insanları zen yolunda adım atmaya itebilecek ufak ufak tavsiyeler var. Yani hep biz hayatımızda şöyle düşünüyoruz. Zen dediğimizde tapınağa kendimizi kapatmalıyız. Tasavvuf dediğimizde bütün gün zikir çekmeliyiz, ney üflemeliyiz, sema dönmeliyiz. Böyle bir durum olmak durumunda değil. Bu yolların hepsi çok değerli. Buna adayan insanların da eminim ki çok değerli kazanımları vardır. Ama her birinden bir şeyler alınabilir ve günlük hayatta ya bizim gibi şehir insanları olanlar ya da tapınakta olanlar ayrımı artık bitebilir. Hepimiz şehirdeki dervişler olabiliriz. Hakikat yolunda adım atabiliriz. Zen yolunda adım atabiliriz. Bu doğa içimizde var. Basitlikle, ayrıştırmadan, keyifle bunu keşfetmeye başlayacağız. Görüşmek üzere.